What's up guys? Arkadaşlar, hoş geldiniz videoya. Çok güzel bir gündü. Arkadaşla Akbatı'ya gittik. Tabii ki Sami Uşar'la gittim. Kendisiyle güzel bir hunt yaptık. Waikiki'ye uğradık. Toyshop'a uğradık. Toyshop'a yarın ya bugün sevkiyat geliyor. Yarın ise dizilmiş oluyor araçlar. Yarın yine bakmayı deneyeceğim. Evet, başlayalım arkadaşlar. Geçenki takas videosunda incelediklerimizden var. 2 adet. Diğerleri mükemmel. Siz de beğeneceksiniz diye umuyorum. İlk olarak Lamborghini Sian. Hepsini ama hepsini Waikiki'den buldum arkadaşlar. Ne D&R, ne Migros, ne Toy Shop, ne Nezi. Bunların hiçbirisinde bir şey yok arkadaşlar. Boşuna aramayın. Belki Toy Shop'a yarın uğranır. Ki ben anca video atarım. Hatta yarından sonra da atarım çünkü daha bir gün falan oldu benim yeni video atalı. Neyse, ilk başta inceleyeceğimiz model şu şekilde göstereyim. Lamborghini Sian. Çok detaylı bir araba gerçekten. Mini GT gibi adeta. Ben kutusunda saklıyorum. Artık 60 yazıyor ve çok çok güzel geliyor bana o ya. Ya da 60 mı yazıyor, Go mu yazıyor bilenler aşağıya yazsın arkadaşlar. Kutusu güzel. Kutusu yıpranmamış. Şöyle birazcık eğik oluyor ama. Şöyle bakın. Plakasına kadar bütün detayları var. Egzoz buraları da çok hoş. İkinci aracımız burada. Bunu da görünce çok sevmiştim. Bayağı istiyordum. Hem rengi olsun hem modeli olsun. 911 GT3 olması lazım. Evet. Altın jantlı. Altın jant aşırı yakışmış kırmızıya. Tabii ki üstten görünüşü bu şekilde. İçi gözükmüyor. Simsiyah bir cam kullanılmış. Bunu da geçiyoruz. Zaten ön ve arka farlar plastikten, yani şeffaf plastikten, cam diyeyim ben. Yok, arka far boya arkadaşlar. Plakada var bu arada. Evet, plakada var, çok güzel. Sonraki arabamız da Honda Civic. Custom ama buna bakın, Japon'un amblemi yok. Diğerlerinde olurdu aslında. Fakat bunda yok. J mi yazıyor ne? Bir şey yazıyor. Ön farlar mavi. Arkada hiçbirisi detaylandırılmamış. Bunu da kutuda saklayacağım. Böyle dikkat çekici bir kutusu var açıkçası. Çünkü arabanın modeli bakın önden kutuda çok güzel gözükse de burada yeteri kadar iyi değil. Sonra geçen videoda incelediğimiz Mercedes'i yine nasip oldu, yine aldım. Bunu arkadaşıma takasta kullanacağım ya da satacağım uygun bir fiyata. Çünkü kara borsacı değiliz. Arkadaşım da yoktu diye hatırlıyorum. Umarım yoktur. Ki çocuğun olsun, bir hayır işleyelim.
82 Toyota Supra. Hoş geldin evime. Bu canavar artık benim. Hunt konusunda şanslılığa kavuştum arkadaşlar. Sonunda hem Mercedes hem Toyota Supra hem TH, Civic, Porsche hepsi başından aşağı yağdı. Ve bunun kombinle uyumu şaka mı? Slay. Ondan sonracıma bakın plaka olsun, burada arka farlar olsun. Hepsi ama hepsi çok güzel yapılmış. Arka farın hemen üstünde siyah bir yer var. Şurası. Oraya da Toyota Supra yazılmış. Çok güzel sarı şekilde. Kapı kolu olsun, şeritler olsun. Sonra çok yakışmış bir jant olsun. Üstünde çok boya yok. Şurada gördüğünüz gibi plastikten yapılma detaylar var. Arkası tırtıklı. Altı normal sade. Aa, olayı şimdi çözdüm. Bakın bir farı açık, bir farı kapalı. Aynı şekilde burada da öyle. Bakın açık, kapalı. Çok tatlı olmuş arkadaşlar. Bir de TH'ımız var. Bu da güzel bir TH gerçekten. Uzun zaman sonra motosikletler olsun, fantastik TH'ler olsun, onlardan kurtulduk ve sonunda güzel 95 Jeep Cherokee TH'ına sahip olduk. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kısa bir video oldu. Bence izlenecek bu video. Öyle hissettim. Güzel enerjiler verelim. Kendinize iyi bakın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğeni tuşuna basmayı da unutmayınız. Öptüm. Peace.